Şimdi <laughs> herkes bana soruyordu. Ben soruyordum şimdi.
Evet, ben sana söyleyeyim kardeş. Nereden geliyorsun?
Nereden geliyorum? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoda karşınızdayız. Ee, neredeyiz? Ee, esadaş Turizm'deyiz. Esenler Otogarı'ndayız yine. Ee, kaptanlarımızla röportaj yapacağız. esadaş Turizm'i isteyenler oluyordu. Onun için geldim. Videoya başlamadan önce tabii yeni gelen aboneler için söylüyorum. Instagram hesabımızı takip ederseniz ee, bizi memnun edersiniz. Ee, şimdiden iyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Otobüsün içine giriyoruz. Şimdi şuraya. Nazım abi merhaba.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizdeyiz. Esadaş Turizm'deyiz. Beni kabul ettiğiniz için ben teşekkür ederim size öncelikle.
Biz teşekkür ederim.
Ee, otobüs kaptanısın, e, değil mi? E, kaç yıllık kaptansın abi?
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında başladım. otuz sene herhalde.
otuz senedir kaptansın. Ee, hangi otobüslerin döneminde başladın abi?
Ve sekizlerin.
V sekiz, üç yüz ikiler mi, üç yüz üçler mi?
üç yüz ikiden sonra.
üç yüz ikiden sonra.
Evet, sekizde.
Ee, muavin olarak mı başladın?
Şu, ben şoför olarak direkt başladım.
Direkt şoför olarak başladın.
Evet, direkt şoför olarak.
Vallahi sen direkt avantajlıymışsın abi.
Evet, ta, evet, taksicilik yapıyordum. Taksiciliği bıraktım, şu şoförlüğe başladım.
Ha, e, genelde hani bu işte çekirdekten yetişirler, muavinlikten.
Evet. Evet, evet.
Zorlanmadın peki abi ilk girdiğin zaman?
E, zorlandık tabii, biraz acemiliğimiz oldu.
Ha, sonradan alıştık diyorsun.
Sonra, sonra.
Nasıl otobüs kaptanlığı iyi midir? Tavsiye eder misin gençlere?
Valla ben <laughs> ben kendi kendime, benim evladım olsa tavsiye etmem.
Hı hı.
Ben dilem yandım, onlar yanmasın.
Ha.
Ama bu öyle bir, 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 bir tuhaf meslek ki karşıdan yani gel gel diyor ister istemez.
Ha.
Gelen gençler hevesleniyor. Abi nasıl mavin olayım, abi şoför et beni, abi böyle süreyim, abi ileri alayım, abi geri alayım. Yani bunun okulu yok. Adam gelip şey diyor, illa ki yetişip şoför oluyor.
Ee, yani gençlere tavsiye etmiyorsun, uzaktır diyorsun.
Ben, ben bence tavsiye etmem.
He, ama bir ekmek parası siz yapıyorsunuz.
Ama ekmek parası başka işi olsa bundan da iyisi yok.
Ya şimdi dışarıdan, şimdi ben otobüs daha önce hiç kullanmadım şahsen. Dışarıdan bakıyorum, bunu kullanması ne kadar eğlencelidir diyorum.
Evet, tabii tabii.
Otobüs şoförü olmak istiyorum şahsen ama kendimi de tutuyorum tabii, o ayrı mesele.
Evet.
Ee, geliyorum kaptanlarla konuşuyorum, hiçbiri tavsiye etmiyor. Ee, peki bu işin e, kötü yanları var, eğlenceli yanları da var mıdır? Ee, güzel yanları, e, hiç aklında kalan var mıdır güzel yanları?
Güzel yanları böyle şey, böyle işte gelip vaktimiz olan da, saatimiz yani geniş saat olan da mangal yapıyoruz, kebap yapıyoruz, kebap yiyoruz. Başka eğlencesi yok, başka bir şeysi yok yani.
He.
Ee, içki ve sigaramız yok. Evet.
Yani iyi abi. E,
Ee, öyle yanları var. Daha Antalya oldu bir denize giriyoruz.
tabii şehir şehir geziyorsun mesela.
Evet. Tabii tabii her şehir geziyoruz.
Güzel yanları yolcuları birbirlerine kavuşturuyoruz.
Ee, esa
He, en güzel yönü o tabii.
Aa, aynen.
Ne?
Sevenlere hasretler, hasretleri gideriyoruz da sevenleri birbirine kavuşturuyoruz.
He.
Kavuşturuyoruz.
Kullanması şehir şehir geziyorduk. Ee, orada kaldık. Şehir şehir gez aynen. Şehir şehir geziyorduk kaldık. Şimdi esadaş nerelere gidiyor abi?
Esadaş Türkiye'nin hemen hemen her tarafına gidiyor. Güneydoğu'da bir, bir iki ilden hariç.
He,
Karadeniz hariç bir de.
He.
e, Türkiye'nin dışına gidiyor mu peki bildiğin?
Karadeniz'e çalışıyoruz. Yok, dışarı, dışarıya gitmiyoruz.
He, sadece ülke içinde.
Her ülke, her tarafa gidiyoruz.
E, araçlarınızın yüzde seksen herhalde yeni Travego.
Bizimki hep arabalar, bizim hepsi yeni. Hep Travego, en düşük modeli iki bin on beş.
Yeni. iki bin on beş Travego S mi onlar yoksa?
Evet, S S, evet.
He. E, Esadaş Turizm peki tavsiye ben de ediyorum tavsiye. E, sizler sağ, sağ olun, e, beni kabul ettiniz. Peki anlatmak istediğin e, bir şeyler var mıdır abi bizlere?
Ne bileyim söyleyeyim ben.
İz, yani e, izleyenlere işte e, mesela otobüs şoförü olmak isteyenlere ne tavsiye ediyorsun? E, illa da olacak diyenlere ne tavsiye ediyorsun? Nasıl başlasınlar bu işe? Nereden başlasınlar? E, bir tavsiyen var mıdır?
Vallahi, vallahi tavsiyem nasıl diyeyim, tavsiyem tabii gelip bu işi yani seven adam, yapacak adam olan gelip muavinlik yapacak.
E, usta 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 kaptan olarak.
En başta bu arabanın en önemli şeyi bagajı almak, efendime söyleyeyim yolcuya bakmak, efendime söyleyeyim e, ta, yani arabanın nasıl şekli, nasıl kullanılacak, nasıl eden şoförün elini ayağına izlemek, yani uzaktan izleyip ondan sonra da zaman geçtikten sonra başlayacak, yavaş yavaş sürüyor, böyle yetişecek.
Hı hı.
Yani genç, şimdi gençler başka yani okulu yok bunun.
Yani aslında o okulu var da şimdi okulda olacak çok bir iş değil. E, Afyon'da okulu var da e, var, otobüs kaptanlığı bölümü açıldı ama hatta Kamil Koç filan e, <laughs> onlardan oluyor benim bildiğim yolcuları da.
He, var mı okulu? He.
Çek, yeni kaptanları oradan seçip alıyor artık. E, okul da açıldı, sertifikası ama e, en iyisi okulu bittikten sonra gelip tabii muavinlikten yine yetişmek.
Tabii muavinlikten yetişecek.
Çünkü okulda e, bazı şeyleri öğretmiyorlar. E, işte bazı maneviyatları öğretmiyorlar.
He.
Onu da yine öğretmek lazım. Şimdi Fahrettin abi deyiz. Fahrettin abi de biraz çekingen ama e, şimdi sen bir şey
Yok, yok, gençler o doğru söylüyor.
e, Fahrettin abi sana da sana devam edelim mi? E, nasılsın abi, iyi misin?
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sen de ben mi?
Nereden geliyorsun?
<laughs> Vallahi şimdi sen
<laughs> Kapıyı bir aç Nazmi dayı, boğuldum ya.
ha, aç abi aç.
Sesçi değil mi?
Aç aç.
Yok.
Şimdi <laughs> herkes bana soruyordu. Ben soruyordum şimdi.
Ee, ben sana söyleyeyim kardeş. Nereden geliyorsun?
Nereden geliyorum? Kağıthaneden geliyorum abi. Ev, evden geliyoruz.
Kağıthane'den geliyorsun. He.
Nereden geliyoruz?
Hayırlısı olsun.
Amin abi. E, teşekkür ederim. E, kaptansın abi. Sen de.
Kaptanım kardeş.
He, kaç yıllık kaptansın abi?
Ben de iki bin yılında başladım.
iki bin yılında. Ha, sen e, on yedi yıldır.
Hı hı. on yedi yıllık şoförüm. Ondan evveliyatı muavinlik. Aha, beş altı sene de muavinlik yaptım.
Maşallah.
Ondan sonra şoförlük.
Nasıl? Sen memnun musun?
Ondan sonra da Allah kerim.
Sen memnun musun abi?
Ekmek parası tabii ki de memnunuz. Ne yapalım?
Ha, e, sen tavsiye eder misin peki?
Çaresi mi var?
E, aynen yeni arkadaşlara.
Yeni arkadaşlar ama. Vallahi.
Pek de tavsiye, tavsiye etmem.
Selamünaleyküm.
Sen de Erzurumlu musun abi?
Erzurumluyum kardeş.
Ee, Erzurumlusun. Erzurum firmasında çalışıyorsun. Ee, firmandan.
Ben doğdum doğalı bu firmadayım. Başka bir firmada çalışmadım zaten. Esadaş.
Ee, Esadaş zaten e, ben bir, bir iki defa da yine ha
Baba mesleği bir de. Babadan kalma işte. Böyle geldik bugüne.
öyle geldim bugüne. Ee, e, aynen.
Aynen öyle. Heves. Anladın? Okuyorduk ama yine aklımız buradaydı.
Aklın otobüslerde diyorsun.
Aklımız otobüsteydi, otobüste kaldı. İşte öyle de geldik, girdik. Girdik daha da çıkamıyoruz işte bir ay.
Ee, sen hangi otobüste başladın abi?
Hayırlısı hakkımızda. Efendim?
Hangi otobüste başladın sen?
Ben dört yüz üçte başladım.
dört yüz üçte. Peki şimdi e, bazı kaptanlarımız şey diyor. Ben diyor eski otobüsün verdiği tadı hiçbirinde alamıyorum diyor. Sen ne diyorsun bu konuda? dört yüz üçlerini
Öyle, öyle bir şey yok abi. Yeni modeller daha güzel abi.
yeni.
Eski otobüs, eski otobüs yok. Yeni gelen otobüslerin tadı daha başka. Ama işler değişti tabii ki.
Peki bu yeni Travego
Eski işler yok şu anda ama eski e, yeni otobüsler daha iyi.
değil mi? Yakıt bakımından, konfor bakımından.
Yani tabii tabii tabii. Her yönden iyi. Rahatlık bakımından iyi. Zaten yollarımız sıfır asfalt süper.
Aynen.
Anladın? Ha, şu anda bir sıkıntı var. Trafik çok yoğun. Bundan başka da bir sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Ona da yaptı.
Ha, yollar genişledi ama e, trafik de aşırı arttı. Değil mi Nazmi dayı?
Evet.
Peki yolda sizi en çok yoran şey nedir abi yolda? Ee, sizi.
En çok yoran şey... Vallahi ne yoruyor ki Nazmi dayı bizi en çok yoran şey? Ne yoruyor?
Sizi en çok <laughs> yoran kamyoncu, tırlar, tırcılar. En çok bizi yoran onlar abi.
Tırcılar ne yapıyor abi? Buradan tırcılara da bir selam yollayalım. Ee, o, onlar da neler yapıyorlar?
Tabii yollayalım tırcılar.
Onları da uyaralım buradan abi. Mutlaka onlardan da...
Ya abi mesela rampa rampa çıkıyoruz. Ben din,
Aynen.
ram, rampa çıkıyoruz. Mesela adam sol şeridi hem sol şeridi kapatmış hem en son şeridi kapatmış. Üçü de üç tane tır yan yanaydı. Selektör yap, korna çal, hiç, hiç talaşına değil. Ya adam demiş arkadaş, arkadaş benim bura benim yolum değil.
Hı hı.
İki, üç, birinci şerit, ikinci şerit benim yerim değil.
Aynen.
Ama onun talaşına değil. Ya, üç tane tır rampa yukarı çık. Ondan sonra üç, dört, iki, bire kadar düşse.
O da arabayı mahvediyor zaten.
He. Ha, zaten bir de özel taksiler. Hele ki bayramlarda.
Özel taksilere.
Bayramlar evet.
Aa, bayramlarda var ya, bayramlarda bu özel taksiler anamızı ağlatır.
Bayağı bir sıkıntı.
E, ne yapıyorlar ki abi mesela?
Abi hiç şoförlük bilen yok yani, özel araba kullanan şoförlük bilen yok.
Abi şoförlük bilen var da şimdi şoförlük adam uzun yola çıktığı yok. Şehir içinde sürmüş, şehirler arası yola çıkıyor.
Hiç yok. Şimdi duymuş ya, duymuş ya şeyde de yavaş git, yavaş git bilmem sağlam git. Değil. Uzun yolda yavaş gitmeyen, şey, yavaş, uzun yolda yavaş gittiğin trafik kazaları çoğalır.
Aynen.
Ya uzun yolda değil, o şehir içinde belki geçerli yavaş git şey.
Tabii canım.
Ama uzun yolda değil, adam onu kulağına şey etmiş. Bak sen adama korna çalarsan hiç kaçtığı yok. Bilmiyor yani.
Ya bu aynen.
Veyahut da bir de şaşırdır. Ha, onlar biz, onlardan biz yoksa başka bir sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Ya yani yollar geniş.
Yollar geniş. Otoban.
Aynen.
Ha, eskiden her gün tarım, tamirciden çıkmıyorduk. Şimdi Allah'a şükür. Tamirci mamirci gördüğümüz yok.
Arabalar zaten sıfır. Memnunsun, memnunsun.
Arabalar da güzel.
Memnunsun arabadan değil mi abi? Yepyeni arabada.
Abi rapor.
He, arabalarımız güzel. Esadaş Turizm daha güzel.
<laughs> Aynen.
Ha, Esadaş Turizm daha güzel abi.
Aynen. Sen de mi hep Esadaş'taydın abi?
Efendim?
Sen de mi hep ilk baştan beri Esadaş'ta mısın sen de?
Evet, ben kalktım Esadaş'ta, herhalde Esadaş'tayım. Hiçbir başka bir yerde çalıştığım yok benim.
Yani bayağı o zaman esadaş kaliteli firma.
otuz yıl gitti. seksen sekiz, bin dokuz yüz seksen sekizde başladım ben.
Ha, ya şimdi Esadaş'ı zaten herkes övüyordu. Ee, güzel firma. Ben de daha önce ben de daha önce bir iki e, kaptanla muhabbet ettim.
Ha, şimdi firma giderse.
Onlar da cana yakın insanlardı. Ee, röportaj yapmadım onlarla. Arabanın resmini çekmiştim sadece ama onlar da cana yakın insanlardı.